Muammer amca bırak, olmaz, ben taşıyacağım.
Ya bırak be çocuğum, kendi kovamı ben taşırım. Nedir yapıştın böyle kapkaççı gibi?
Ya Muammer amca doktorlar ne dedi? Elini kolunu oynatmayacaksın dedi. Ağır yük taşımayacaksın dedi, bırak.
Niye yapıştın kovaya? Ver diyorum şu sana. Vallahi billahi ver.
Olmaz Muammer amca, olmaz.
Bak asabımı bozma ha.
Baba <laughs> ne yapıyorsunuz ya? Nedir alıp veremediğiniz?
Kova.
Ne kovası?
Su kovası.
Ya Ayla abla bu eliyle çiçekleri sulayacağım diyor. Ben de bir yerlerine bir şey olacak diye izin vermiyorum. Kızıyor bana.
Aa baba haklı Sadık. Ne yapıyorsun sen ya? Hem bir insanın bu kadar kısa sürede iyileştiği nerede görülmüş?
Foça'da görünmüş efendim. Foça'da. Bak ben dimdikim, sapasağlamım, taş gibiyim ya.
Ha, abart baba, abart.
Abartmak mı? Ne abartması ya? Bak şimdi ben zeybek bile oynayabilirim. Çal, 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 çal. Nay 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 bam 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 tan tan tan
İnandık, iyisin. Ama sonuçta nekahat dönemindesin değil mi?
Benim ne dönemde olduğuma sen karışamazsın ben. Ben taş gibiyim, taş. Ta, ta, ah, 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 taş kesildi, taş, taş. Ay Allah Allah. Ay, ne oldu bana böyle? Dün ne güzel Jale Hanım'la egzersiz falan yaptık. İyileşmişti. Birdenbire şimdi küt taş gibi oldu yani.
Kulaklarım boşuna çınlamamış demek ki.
<laughs> İyi insan sözünün üstüne, kötü insan da neyse işte gelirmiş. <laughs> Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ya benim içim rahat etmedi. Bir geleyim bakayım bugün nasılsınız, halinizi hatırınızı sorayım dedim.
Ay ne iyi yaptınız.
Ee, bugünkü yürüyüş için hazır mısınız?
Tabii efendim. Dünden hazırım.
Hadi o zaman.
E, nasıl yapacaktık?
Tay tay. Tay tay. <laughs> Tay tay tay. Hadi gelin. <laughs> Hadi yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Ben tutayım şöyle elinizden. <laughs> Ay.
Oh.
Oo, daha iyisiniz bugün.
Evet, evet, biraz daha iyi.
İyi.
Allah Allah. E az önce iyiydi bu. Ne oldu şimdi birden buna böyle?
Ne olsun Sadık işte. Haydi efeler yalan oldu. Allah Allah.
Kuşlar ne yapıyor?
Kuşlar iyi. Ha babam yumurtluyorlar. Çiftleşip çiftleşip yumurtluyorlar. Evet.
Oh. Ne güzel, harika yürüyorsunuz. Ha? İyisiniz değil mi?
İşte idare ediyorum ama daha iyiyim.
Oh, çok güzel. Bunlar lavanta değil mi?
Evet, lavantalar. Bahçenin çeşitli yerlerine bunlardan böyle öbek öbek koydum. Mis gibi kokuyorlar.
Çok severim lavantayı. Oradan bir iki dal kopartabilir miyim? Otele götürürüm, kuruturum, mis gibi kokar. Alabilir miyim?
Ha, tabii efendim, rica ederim. İsterseniz kökünle böyle saksısıyla alıp götürebilirsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ah, ah, ah,
Ah!
ah, ah. Ellemeyin, acıyor. Burkuldu. Ama iyiyim. Siz de gayet iyiydiniz. Maşallah keklik gibi seke seke geldiniz yanıma. Ayağınızda hiç ağrısızı yok gibiydi.
İnsan böyle bir durumla karşılaşınca heyecanlanıyor. İnsanın vücudu adrenalin salgılıyor. Ee, ah, ah bakın şimdi ağrımaya başladı bile.
Orası mı?
E, şurası.
Hani böyle ayağınızdı.
Ha, te, te.
Sizi numaracı sizi. Siz bana oyun yapıyordunuz değil mi?
Geldiğiniz gün çok oturmaktan ayağım uyuşmuştu. O yüzden biraz karıncalandı. Öyle yürüdüm. Sonra da bu oyunu bozamadım.
E, niye böyle bir şeye gerek duydunuz?
Benim yanımda olmanız, benimle ilgilenmeniz hoşuma gitti. Vazgeçemedim, kusura bakmayın.
İlahi Muammer Beyciğim, benim ilgim için böyle bir şeye ihtiyacınız yok ki.
Yok mu?
Yok. Ben sizinle olmaktan çok büyük keyif alıyorum.
Sahi mi?
Sahi. <laughs> Yoksa hasta bakıcı rolüne soyunmuş değilim.
Bunu duyduğuma çok memnun oldum Jale Hanım. İsterseniz kalkalım ha. Böyle çimenlerin üstünde sere serpe oturarak gören piknik yapıyoruz sanır.
Olur, kalkalım. Ama tabii şimdi sizin bana yardım etmeniz gerekecek.
Tabii tabii. Yalnız bu ayağınıza ağırlık verin.
Oo. Basamıyorum. Ah! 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 Ay pardon. Pardon, tam da tam da alçılık olunuza çarptım, özür dilerim. Şimdi bir süre siz bana egzersiz yaptıracaksınız.
Mali memnuniyet efendim. E, yalnız siz de çok dikkat etmeniz lazım çünkü e, yavaş yavaş yürümelisiniz. Hı. Böyle bebek adımlarıyla. Tay tay.
Tay tay. Ay. Ay. Oo, nasıl acıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.